Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Tahmin edin bakalım. Evet. Şöyle bir şeyler görüyorsunuz. Ama ondan önce günüm nasıl geçiyor, bugün nasılım, bugün başlıkları neler diye sorarsanız. Bugün öncelikle tırnaklarımı boyadım. Nar çiçeği kırmızısına. Çok güzel olmuş değil mi? Ben çok beğendim. Na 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 na. Evet. En sevdiğim renklerdendir. Ayrıca söylemem gerekirse diğer bir haberim arkadaşlar hava durumundan geliyor. Hava durumu Haziran'a girdik ama serinliyor. Bu serinleyen havayla birlikte benim hislerim nasıl gelişiyor derseniz nötrüm. Düşünüyorum. Acaba bundan sonra çok mu sıcak olacak? Böyle mi devam edecek? Neden böyle serinliyor, sıcaklıyor, serinliyor? Ve serinleyen anlar, ay günler neden benim uzun yürüyüşlerime denk gelmiyor? Gelsin lütfen diyorum. Ben yürürken cayır cayır yandım yandım. Dün yediğim kavurma gibi oldum. O nedenle arkadaşlar böyle düşünüyorum. Ve diyebilirim ki çok güzel hissediyorum. Hala boynumda hafif ağrılar var. Ama sorun değil. İyiye gidiyorum ve daha da iyi gideceğim. Ve diyebilirim ki dün neredeyse merdivenden de düşüyordum. Allah korudu yani. Nazar edenlerin tüm nazarlarını kendilerine bana değmeden geri yolluyorum. Ve arkadaşlar şimdi bugün ne yapacağıma başlayabilirim. Evet. Bugün arkadaşlar benim çok sevdiğim bir şey olan çay denemesi yapacağım. Evet. Çay çok seviyorum ve tek sevdiğim de siyah çay değil arkadaşlar. Siyah çayın da tüm dünya çaylarına ve tüm çeşit çaylara ilgim var. İçtiğim kadarıyla sevip sevmediğim ya az sevdiğim olarak ayırdığım çaylar var. Mesela yeşil çayı fazla sevmiyorum. Ama çok sevdiğim çaylar da var ve bugün onlardan deneyeceğim. Ve bunlar tabii ki ee, benim için ha, yani güzel yeri olan çaylar. Evet arkadaşlar. Şöyle elime alayım. Ve konuşmama devam etmeden önce çaylarımı demlemek istiyorum. Şöyle size bir göstereyim arkadaşlar. Birisi pembe, birisi turuncu şeritli gördüğünüz gibi. Ve pembe şeritli olan Ee, şey Milk, bakayım bir dakika. Milk Oolong ve bunun üstünde şeffaf pencere yok. Bu da arkadaşlar Vanilla Rooibos. Rooibos Vanilya. Chado Tea'nin bu güzel çaylarını deneyeceğim arkadaşlar. Chado seçkin bir çay markası. Gayet memnunum. Tüm seçkin çay markalarında deneyebilirim. Seve seve deneyeceğim elime fırsat düştükçe. Evet arkadaşlar. Milk Oolong daha önceden olan bir çayım. Daha bitiremedim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde bir çay arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz avuç içimi alayım göstereyim. Şöyle. Ve mis gibi böyle kokan bir çay. Ve gerçekten çok sevdiğim bir çay. Sütle de çok iyi giden bir çay arkadaşlar. Rooibos vanilya bugün geldi arkadaşlar. Daha önceden tabii ki birçok kez Rooibos vanilyayı ya da vanilyalı Rooibos'u denedim arkadaşlar. Ve çok memnun kaldığım çaylardan, başta gelenlerden denediğim kadarıyla olan çaylardan arkadaşlar. Bu daha un gibi böyle toz. Ondan elimi çalmayayım arkadaşlar. Toz atabilirim. Ondan arkadaşlar bu da Rooibos vanilya ve vanilya aromasından yapılmış. Bu da sadece Oolong'dan yapılmış bir çay. Milk Oolong'u yaparken süt buharı vererek sütlendiriyorlar. Süt tadı veriyorlar arkadaşlar. Rooibos'ta vanilya sanırım dövüyorlar. Vanilya da, da vanilya çubukları mı denir? Vanilyayı da dövüyorlar. Bir karıştırıyorlar herhalde. Aromayı bilemeyeceğim arkadaşlar. Aroma deyince biraz aklıma sentetik şeyler geliyor. O nedenle sevmiyorum aroma yazısını. Aroma yazmasaydı daha memnun kalırdım. Çünkü ses yani daha doğal geliyor arkadaşlar. Doğal aromalar var bilmiyorum ama aroma ismini sevmiyorum arkadaşlar. Bana direkt sentetik bir e, şey veriyor. Şimdi arkadaşlar çaylarımı demleyeceğim. Daha sonra konuşmama devam edeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, yanımda yatağıma gördüğünüz gibi kettle'ımı da koydum. Çay kaynatma şeyimi. Yani yanımda olsun, rahat rahat yapayım diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar demlemede şöyle bir teknik kullanacağım. Kendi tekniğim. Şu nedenle o da e, henüz kendini demle, yani içine demlenecek hani böyle bardaklar oluyor ya, onlardan almadım. Onlar olsaydı direkt onlarda demlerdim. Böyle kapaklı oluyor. Hatta kaşığı da oluyor. Hatta süzgeci de olanlar var. Onlardan almak istiyorum arkadaşlar. Alana kadar böyle. Bu da benim kendi invention'ım. Kendi keşfim. Bu da çok güzel olacak. Hatta daha güzel olacak. Full kapanacak çünkü.
Böyle kaşıklı bardakların deliği, kaşık deliğinden dolayı böyle hava alabilir. Bu tam dem-, demlenme olacak. Çünkü arkadaşlar direkt kapatacağım. Kapağı nereye koyduğuma baktım şimdi. Evet, kapakları aldım. Nereye koydum <laughs> acaba? Ha, şuradaymış. Evet arkadaşlar. Kapaklarım burada. Bunlar benim reçel kavanozlarım. Temizledim, yıkadım. Mis gibi yaptım. Şimdi çayım için hazırlar. Ve arkadaşlar iki tane de çay kaşığı aldım. Şeyime, çaylarım için. Ve öncelikle fark etmez hangisi oldu. Şeyimden başlayayım. Milk Oolong. Ve bir kaşık alıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kavanozuma koydum. Bu şekilde. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir çay kaşığı bir bardak için yeterli normalde. Ve iki defa demlenebiliyor ama ben bir defa demliyorum. Neden derseniz bence ikinci defada o kadar özelliği kalmıyor gibi geliyor bana. Siz tabii yani bu benim kendi görüşüm, bilemem. Canım nasıl isterse öyle yaparım değil mi yani? Şimdi diğer çay kaşığımı da arkadaşlar Rooibos vanilyamdan aldım ve döktüm. Dediğim gibi Rooibos vanilya çok daha tozsu. Şöyle göstereyim hatta. Çok daha minik parçalar halinde. Bu çok daha iri parçalar halinde bir çay arkadaşlar. Normalde şeyi Milk Oolong'u seksen beş derece tavsiye edilen ısı, su ısısı. Rooibos ya da ise doksan beş derece. Ben yüz derece kaynamış suyu dökeceğim arkadaşlar. <laughs> Neden derseniz bunda derece yok, dereceli bir kettle almam gerekiyor. Derece koyana kadar kendinden dereceli bir kettle çok daha işe yarar. Derece koyup böyle ay şu derece bu derece onu uğraşamam yani arkadaşlar cidden. Ve arkadaşlar demliyorum. E, ama demlemeden bir dakika. Çaylarımı kapatayım, su falan girmesin. Evet. Şu şekilde ne kadar özenli bir kızım görüyorsunuz. Evet. beş dakika demleyeceğim arkadaşlar çaylarımı. Başlıyorum. Elimde tutmayayım, yakarım elimi şimdi şöyle. Ağzına kadar dolduracağım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu da demliyorum.
Hatta kavanozdan bile içebilirim ama renk farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Milk Oolong çok daha açık. Rooibos çok daha renkli. Kapatıyorum. Vakumlanmasınlar da. Sıkmaya gerek yok arkadaşlar. Normalde sıcak su vakumlamaya yardımcı olan bir şey. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum arkadaşlar ama kettle'ım dökülebilir. Onu öncelikle uzaklaştırayım. Evet arkadaşlar. Kettle'ımı uzaklaştırdım. Korumayı, korumayı sağladım yatağımda. Evet. beş dakika boyunca çene çalacağım arkadaşlar. Havadan, sudan, çaydan, şundan, bundan arkadaşlar. Ve şimdi şöyle göstereyim çaylarımı. Şöyle göstereyim. Kapağı çok sıkmadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz. Rooibos ve Milk, Vanilla Rooibos ve Milk Oolong. Arkadaşlar aslında ben yaklaştırmak istiyorum daha fazla. Biraz şöyle bir fikir durun, bir şey <laughs> bulacağım arkadaşlar. Oo, çok sıcak. Şimdiden sıcak arkadaşlar. Ne yapsam ne yapsam. Ya şu elimde tuta tuta göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde. Alttan da kağıtla tutmam gerekiyor. Ay bir şey arayınca da bulamam yani. Aramasam bulurum. <laughs> Evet arkadaşlar. Kağıt almam gerekiyor, bir dakika. Bir dakika sürmeden buradayım arkadaşlar. Şimdi kağıt havludan alıyorum arkadaşlar. Ve bu çayların benim için önemli, göstereceğim ille. Evet. Onun için şöyle arkadaşlar. Tepsimi de şöyle biraz öne süreyim. Gördüğünüz gibi şöyle sallayayım. Bu, e, neydi bu? Milk Oolong arkadaşlar. E, tomurcuk gibiydi arkadaşlar. Şimdi açıldı, yaprak oldu gördüğünüz gibi. Böyle bir şey. Yani bunlar süt buharında pişirilirken, tatlandırılırken sütle böyle büzüşüyorlar. Tomurcuk gibi oluyorlar. Ama tekrar demlenme aşamasında suyla buluştuğunda açılıyorlar, yaprak oluyorlar arkadaşlar. Biraz yeşil çay tadı da alıyorum açıkçası. Yani sanırım siyah çayın sütle şeyi imtihanı. <laughs> Sütle buharında. Hayır pardon, oolong bu. Oolong ne? Oolong çayının arkadaşlar yarı top şeklinde sarılmasıyla elde ediliyormuş. Ay pardon. Büzüşmeden değilmiş arkadaşlar. Bu Tayvan bölgesinin arkadaşlar özel oolong çaylarının top şeklinde sarılarak em, ne yapıyorlarmış? Doğal süt kremasını andıran bir tadı varmış. Niye biliyor musunuz? Kurutma işleminden sonra süt ve su buharına maruz kalıyormuş. Yani arkadaşlar top şeklinde böyle kurutuluyormuş. Kurutulduktan sonra da e, süt ve su buharında Bu halini alıyormuş. Bu nedenle de süt kreması tadı veriyormuş. Şimdi arkadaşlar Rooibos vanilyama geçeceğim. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bunda yaprakların açılması olmadı. Niye derseniz zaten toza yakın bir e, ufak haldeydi. Ama rengine çok vardı. Ben renge, renk olayına çok önem veririm. Böyle renk atı verince böyle daha hoşuma gider arkadaşlar. Renkli çayları tadı eşitse renksizlere tercih ederim arkadaşlar ki vanilyayı zaten çok severim. Rooibos'u da gözünde büyüten belki de vanilya oldu çünkü saf rooibos hiç içmedim. Ve saf oolong da sanırım hiç içmedim. Ve böyle olunca Milk oolong güzel oluyor. Belki saf hali güzel olmayacak arkadaşlar. Ya da aynı şeyi Rooibos için de söyleyebilirim ama Rooibos'un şeyi zaten bir adı da Red, ba Red Bush çayıymış. Red Bush sanırım, yani Red Bush sanırım değil. Red Bush arkadaşlar kırmızı çalı demek. Demek ki rengi de kırmızı. Yani bu rengini Rooibos'tan alıyor. O zaman Rooibos'u seveceğim büyük ihtimalle mümkün arkadaşlar, sevme ihtimali daha yüksek. Bir de arkadaşlar bu nereden biliyorsunuz? Bu Güney Afrika'da yetişen Rooibos bitkisinin vanilya parçaları ile harmanlanması. Bu ise Tayvan'dan. Yani Milk Oolong Tayvan'dan yetiştirilen çay alınmış. Bunda ise Güney Afrika arkadaşlar. Yani kıta farkı da var. Birisi Asya, Doğu Asya oluyor sanırım Tayvan. Diğeri ise Güney Afrika. Afrika ve Asya. Demek ki Rooibos bir Afrika menşei var yani Rooibos'ta. Demek oluyor arkadaşlar derken alarmım çaldı arkadaşlar ve çaylarım demlendi. Var mı benim kadar mutlusu yok şu an. Tabii ki hiçbir zaman da yok. Arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar boş bardaklarım beni bekliyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle ve iki çayımı da bardaklarıma boşaltıp şeker ekleyip tadıma geçeceğim. Milk Oolong'u biliyorum ama Rooibos'la birlikte kıyaslama yapacağım arkadaşlar. Ay sanırım Vanilla Rooibos daha önce başka bir markada içmiştim. Ay pardon. Ama arkadaşlar bayağı yedim arkadaşlar. Ne yediğimi söylemeyeceğim ama pideyle yenen bir et çeşidi yedim arkadaşlar bugün. Neyse. Şimdi arkadaşlar işte o farklı bir markaydı. Ve toz halinde değildi. Hazırdı bir şekilde. Çubuk şeklindeydi. Ve Milk Oolong'la kıyaslamamıştım. Ee, bu farklı. Hem çayın farklı bir marka, hem çay farklı bir formatta, hem de daha pahalı bir marka. Daha pahalı bir çay oluyor sanırım biraz daha. Her neyse pahalı değil, kalite diyorum ve Milk, evet Milk Oolong'umu mu açayım önce arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Açtım arkadaşlar. Şunu da açıyorum arkadaşlar. Çok sıcak şu anda. Ama çay sıcak içilir arkadaşlar. Yani sıcak içimin tadı farklı, başka, daha güzel oluyor. Oh. Oo, çok güzel. Şunu da bir koklayayım. Rooibos'un arkadaşlar aroması, kokusu daha yoğun. Evet, daha yoğun arkadaşlar. Zaten ben Milk Oolong'u sütle daha yakıştırıyorum açıkçası, ama canım çektiğinde de sütsüz de içiyorum. Canım çektiğinde de sütsüz de içiyorum arkadaşlar. Biraz zor olacak ama yapacağım. Yavaş yavaş aksın, bir şey olmaz arkadaşlar. Sonuçta ucu böyle <laughs> şey değil yani, akıtmalığı yok, akıtma kısmı. Bunu da hemen sonra içerim arkadaşlar. Safely done. Şimdi Rooibos'u da yapacağım arkadaşlar. Aslında arkadaşlar kavanozdan da içemez miydim? İçerdim. Ama böyle tutup içmek çok zor sıcakken. Bardağa koyarak sıcakken daha rahat içebilirim. Soğumasını veya ılımasını, ılımasını diyeyim. Soğuk için. Soğuk da içiliyor arkadaşlar bu arada. Aynen. Ben bu şekilde demleyip ben hatta soğuk çay versiyonunu da yapabilirim. Yani soğuk olarak da içiliyor. Şimdi fazla anlatmayayım, yapabilirim. Şöyle arkadaşlar bunu da alıyorum. Bunu da bu taraftan dökeyim. Şöyle kaşıkları çıkartayım. Şöyle. Ve arkadaşlar şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim <laughs> diyorum ve döküyorum. Ve çekiyorum. Çok güzel yaptım arkadaşlar. Evet. Bravo, ellerime sağlık. Bunu da lıkır lıkır içerim arkadaşlar. Şifa niyetine. Midemde olsa bile şifa niyetine içerim. Şimdi arkadaşlar bakalım nasıl gözüküyor ikisi. Bu açık böyle sıvı yağ tonunda bir sarı. Bu da bu böyle şöyle bir şöyle yapayım. Bu da arkadaşlar yani sarı olan, açık sarı, sıvı yağ sarısı olan şey e, Milk Oolong ve böyle açık turuncu olan mı diyeyim, orta turuncu olan mı diyeyim, o da Rooibos. Vanilya Rooibos. Ve şimdi arkadaşlar şeker koyacağım ve içeceğim. Evet. Oh, çok rahatladım ya. Yapmak bile çok rahatlatıyor beni. Evet.
Yani şu önde çayların durması beni içmiş kadar yapıyor resmen yani desem yeridir arkadaşlar. Şöyle kaç şeker atsam acaba? Ya ama aromalı çaylarda şeker fazla önemli değil. Mesela siyah çayda pek aroma yok arkadaşlar. Var da yani. Böyle spesifik bir aroması yok. Sürekli içtiğimiz için belki alışkanlık yapıyor. Artık tatmat <laughs> alamıyoruz. Sırf böyle çay tiryakinden içiyoruz. Ama bunlar bayağı aromatik. Kendine has kokusu var. O nedenle çok şeker de gerekmiyor gibi. Durun bakalım. Şeker az gelirse atarım da fazla gelmesin. En azından fazla gelmemesi aslında. Evet. Karıştırıyorum arkadaşlar. Ve şeker de eridi. Şimdi arkadaşlar öncelikle Rooibos'tan başlayacağım. Çünkü Oolong'u daha önceden tatmıştım. Ve başlıyorum. Şekerim biraz az olmuş. Alamadım tam olarak. <laughs> Tekrar tekrar böyle içiyorum. Hmm. Güzel arkadaşlar. Hafif bir rooibos vanilya tadı var. Ha, güzel, beğendim. Hafif böyle. Aromadan çok böyle tat, tat var yani. Aroma olması iyi bir şey. Yani doğal olsun arkadaşlar. Aroma olacağına doğal olsun daha iyi yani. Aromayı geçtim. Doğallık. Direkt oolong, oolong, milk oolong'uma geçtim arkadaşlar. Hemen hemen arkadaşlar aroma olarak aynı. Sadece Rooibos'ta renk de var. Ve ikisi, yani ikisini de böyle içmem daha da bir aromatik yaptı ağzımın içinde. Çok güzel oldu. <laughs> Yani arkadaşlar biraz daha içeyim bakayım. Vallahi arkadaşlar ikisine de on üzerinden on veriyorum. Açık ve net. Puanlıyorum ve on üzerinden on veriyorum arkadaşlar. Ayırt edemedim. Gerçekten çok güzeller. İkisi de çok güzel. Aromaları da denk. Yani ben beğendim arkadaşlar. on üzerinden on net. İkisini de içerim arkadaşlar. Hani bu açık ya. Hani biraz böyle sıcak su içiyormuş havası verebiliyor bazen. Ama tabii tadını alınca öyle vermiyor böyle görünüşte. Yani böyle renkli olması insanın iştahını daha kabartıyor çay içerken.
Çay nitelemesine daha yapabiliyor arkadaşlar. Bu açıdan çay gibi içmek istediğimde vanilya rooibos'u tercih edebilirim. Ama sütle falan içmek istediğimde bunu tercih edebilirim. Yani sonuçta arkadaşlar ikisinin yeri farklı. Tadı bir, yani ikisi de lazım bana yani. Ee, ikisinin de tadı güzel. İkisini istiyorum arkadaşlar, yani güzel. O nedenle arkadaşlar ikisini de on üzerinden on verdim, ayırt edemedim. İkisi de çok güzel. Çok beğendim. Teşekkürler Chado Tea. Çok güzel. Daha başka Chado Tea'ler de denemek istiyorum. Daha başka çay çeşitleri denemek istiyorum arkadaşlar. Açıkçası Rooibos, Vanilla Rooibos'u sevdiğim için aldım. Çok çeşitli böyle farklı çaylar var. Ama ben risk <laughs> almadım bu sefer, önce sevdiğimden başlamak istedim. O yüzden Vanilla Rooibos dedim arkadaşlar. Milk Oolong'da böyle sütlü çay tadını çok seviyorum. Çayla sütü de çok seviyorum arkadaşlar. Böyle o yüzden kesinlikle bunun yeri de benim için ayrı. Oh, ne kadar rahatlatıcı bilemezsiniz. Ayrıca tabii ki bunların kendilerine has şifaları da var. Faydaları da var. Böyle sırf çay değil. Yani çok güzel. Sağlık için de çok faydalı bir şey yani arkadaşlar. Sadece eğlence ve karın doyurma değil. Çok güzel gerçekten. Kim bilir ne faydalar alıyorum içime. Böyle kavanozumda da bekliyorum. Ay, çok tatlı. Burada da bekliyorlar. Doya doya içeceğim arkadaşlar. Çaylarım beni bekliyor. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni vloglarımda görüşene kadar doya doya beni izleyin diyorum. Hadi görüşürüz. <laughs>